Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altın sarısında çıtır çıtır en az kırk kat baklava tarifim ile geldim. Oklava merdane kullanmasını bilen herkesin kolaylıkla yapacağı baklava tarifimin yapım aşamalarına buyurun geçelim. İyi seyirler diliyorum. Kabımın içerisine iki adet yumurtamı, bir çay bardağı yoğurdumu, bir çay bardağı sütümü, bir çay bardağı sıvı yağımı, bir paket kabartma tozumu, kabartma tozumun üzerine bir yemek kaşığı üzüm sirkemi, dilerseniz limon suyu veya elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Malzemelerimi kaşık yardımı ile bu şekilde çırpıyorum. dört buçuk su bardağı un kullandım. Unumu kontrol bir, kontrollü bir şekilde hamuruma ekliyorum. Kaşık ile bu şekilde toparlayıp daha sonrasında elimle yoğurmaya başlayacağım. Yoğurup toparladığım hamurumu tezgahımın üzerine un serpip beş dakika kulak memesi kıvamında beş dakika hamurumu yoğuruyorum. Kesinlikle hamurumuz sert olmamalı. Yoğurduğum hamurumu yirmi dokuz parçaya bölüp ceviz büyüklüğünde bezeler alıyorum. Nişastaladığım tepsimin içerisine bezelerimi pürüzsüz bir şekilde yuvarlayıp tepsime diziyorum. Tekrardan bezelerimi nişastaya bulayıp tepsime diziyorum. Arkadaşlar, benim vaktim vardı. Akşamdan yoğurup bezeleyip buzdolabıma kaldırdım. Sabah kalktığımda yaptım. Eğer vaktiniz yoksa yirmi dakika yeterli olacaktır. İnce bir poşet yardımı ile bu şekilde ağzını sıkı sıkı bağlayıp buzdolabıma kaldırdım.
Bezelerimi tatlı tabağı büyüklüğünde açıp bol nişasta ile aralarını unluyorum. Beşerli beze olmak üzere e, aralarına peçete koyarak alması daha kolay olsun diye beşerli beze halinde üst üste diziyorum. Bezele, bezelerimi tekrardan tezgahıma alıp önce merdane, daha sonrasında oklava ile bu şekilde açıyorum. Açması çok zevkli bir hamur olmuş. Kolaylıkla kendiliğinden açılıyor. Beşerli beze yaptım. Beşerli halde tek tek açacağız. Evet, yapışma olmamış gördüğünüz gibi. Ben öncelikle e, dört tane yapmıştım. yirmi dokuz bezemden bir tanesi dörtlü çıkmıştı. Bu şekilde önce dörtlü olanı alta koymak istedim. Tepsimin tabanını yağlayıp ilk bezemi tepsime alıp hamurumun fazlalıklarını bıçak yardımı ile bu şekilde çıkartıyorum. Çıkan hamurlarımı tepsimin üzerine, baklavamın üzerine bu şekilde tekrardan diziyorum. Kesinlikle israf etmiyoruz. Böylelikle baklavamızın katları daha fazla oluyor. Tekrardan kolaylıkla peçete koyduğum için saymama gerek kalmıyor. Beşerli bezemi bol nişasta ile önce merdane, daha sonrasında da oklava ile açacağım. Hamurum çok kolaylıkla açılıyor. İkinci bezemi de, beşli bezemi de tepsime alıp fazlalıklarını bıçakla çıkartıyorum. Çıkan kısımları tekrardan kesip baklavamın üzerine kullanacağım.
Ara katlarına çıkan hamurlarımızı da yerleştiriyoruz. Dediğim gibi katları daha fazla oluyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, on dört tane bezemi hamurun altına, e, tepsimin altına koyduktan sonra kavrulmuş fındık fıstık vardı benim elimde. Baklavamın ortasına bir kase döküyorum. Baklavamın üst kısmına geçtim. Beşerli bezeden tekrardan açıp baklavamın üstüne seriyorum. on dört tanesini altına, on beş tanesini de üstüne koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, baklavam bu şekilde bitti. Kesim aşamasına geldim. Baklavamın önce ortadan böyle bir çizgi, daha sonrasında T şeklinde dört eşit parçaya bölüyorum. dört tane üçgen elde ettik. Üçgenlerimizin ortasında çizgi atıyorum. Daha sonrasında verev olacak şekilde kesiyorum. Baklavamın kesim aşamasında kesme kırpma yapmadım. Daha faydalı olabilmek için tekrardan karşı tarafa verev olacak şekilde kesiyorum. Daha sonrasında arkadaşlar baklava dilimimi çıkartıyorum. Göz kararımla baklava dilimlerimi ayarlayarak kesiyorum. Ayarlamadan kesmiyorum.
Evet, yan tarafa geçip tekrardan baklava dilimlerimi çıkartıyorum. İkinci üçgenimin de ortasından bıçak yardımı ile kesip iki tane üçgen elde ediyorum. Diğerlerini de aynı şekilde yapıp ikinci üçgenime devam edeceğim. Tekrardan ikinci üçgenlerimi verev olacak şekilde bıçak yardımı ile kesiyorum. Sizlere daha faydalı olabilmesi için videomu kesmedim, kırpmadım. İnşallah faydalı olabilirim. Yan tarafıma da verev çizgileri atıp daha sonrasında baklava dilimimi çıkartıyorum. Evet, karşı tarafımda baklava dilimimi çıkartıyorum. Gözümle ayarlayıp büyüklüğünü, küçüklüğünü ona göre kesiyorum. Bu şekilde hepsini tamamlayıp baklavamızın ortasını yıldız şeklinde çıkaracağız. Evet, ben hepsini de kesip arkadaşlar bir buçuk su bardağı ayçiçek yağımı döküyorum. Dileyen margarin, e, tereyağı kullanabilir. Ben sevmediğim için kullanmadım. Baklavamızın yağsını verdikten sonra yüz seksen derecelik fırında üstü e, hafif kızarmaya başlayınca tekrardan yüz elli dereceye düşürüp arkadaşlar baklavamızı bir kırk beş dakika kadar pişirdim ben. Pişirmeye vereceğiz. Önceden ısıttım, yüz seksen derecelik fırınıma gönderiyorum. yüz seksen derecede pişirdiğim fırınım yüzü kızarmaya başladıktan sonra yüz elliye düşürüp bu şekilde pişirdim, çıktı. Ben şerbetine geçiyorum. dört su bardağı şekerimin üzerine dört buçuk su bardağı suyumu alıp şerbetimi ocağa koyuyorum.
Şeker erisin diye karıştırıp kaynamaya bırakacağım. Şerbetimin üzerine çeyrek limonun suyunu sıkıp kabuğuyla beraber şerbetimin içerisine atıyorum. Şerbetimiz köpük köpük olmaya başlayınca demektir şerbet oldu. yirmi dakika kadar kaynattım arkadaşlar. Şerbetim hazır. Soğuyup ılıyan şerbetimizin soğuk baklavamızın üzerine gezdiriyorum. Şerbetimiz ılık, baklavamız soğuk. Güzel bir şekilde şerbetliyoruz. Şerbetlediğim baklavamın üzerine toz antep fıstığıyla süslüyorum. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve lütfen beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayalım. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.